Ortak ben buldum. Vallahi ben buldum ortak, gel gel. Kakao buldu ha, kakao buldum, gel gel.
Buldun?
He buldum.
Tamam hadi çak o zaman.
O çak ortak. Çak çak. Ya. Ya kör o elim burada. Gireceksin gel. Burnumu dümdüz ettim. Ortak bak şimdi. Saniye anlatayım, kakao anlatayım gel. Ortak bak. Haydi. Bu da Cinaku'ya geldi. Ortak oğlum bir dakika. Anladı. Kakao anladıysan. Bir dakika.
Anlat.
Bak. Ortak sen kalk git şimdi arkaya, tamam mı? Bir tane çekiçten çivi getir. O çiviyi benim saçlarıma batır. O hani makinaları gelecek ya bak saçlarımızı tıraş etmeye.
Hı?
O çivi de işte o makinayı bozsun, bizi tıraş edemesinler. Kakao buldu ha.
Sen çok akıllısın ha, ne çok.
O aklı çok çalışıyor.
Tamam ben gidip çekiç çivi getiririm.
Tamam hadi sen git çivi çivi çekiç çivi çivi getir çivi çivi çivi. Seni için üç beş kişi. Tamam tamam oğlum. Oğlum tamam ha. Nereden? Kavga etmeden dövüşün lan bir dakika oğlum lan. Tamam oğlum. Ali. Oğlum çakaları sızlatıp sızlatıp yolu sıktım oradan oğlum akıllı olan. Seni için üç beş kişi. Kavga mı üstü başımızı mı yırtak yani ya?
Antep külü.
Ulan gülüm gülüm. Gülüm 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 gülüm.
Kaçırdım kaçırdım tütün.
Ulan gülüm anan kebabını yam gülüm.
Said abi.
Gülüm gülüm.
Ben kendi şimdi ne ha?
Said abi.
Ne var oğlum?
Sen neysin?
Gelsin.
Gel tarafı çedem.
Ha.
Bak ne var ne çok.
İyidir sen misin oğlum? He?
İyi millet. Ya hele bir dakika.
Ha.
O hani biz akşam şeyde konuştuk. Arkadaşlardan televizyon gözledik ya.
Nerede?
Ya o işte televizyona baktık günün çıramızı.
Ha.
Onu izledik. Ben bir baktım o arkadaşlar hep konuştular. Dediler Said abi namaza başlamış, ekber idi.
Ben namaza mı başlamışım?
He sen.
Oğlum benim niye haberim yok?
Valla herkes şeyler söylüyor.
Ulan o zaman oğlum ben namaza başlamışsam ikindiyi kaçırmayayım ha.
Ha sen bir abdest al.
Bir abdest alam. Ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Said abi.
Ha.
Said abi.
Ne var oğlum?
Said abi.
Ne oğlum?
Yeter. Ben anladım. Ya ben gidem ikindiyi kılmamışım. Gidem Ekber'den ikindiyi kılam. Gülün gülün.
Lan kimsin sen, kimsin ha? Kimsin ya? Tek etmiş.
Ne? Ne var ortak ne? Sen onlara karışmamış.